Hoş geldiniz yiğitlerim.
Hoş bulduk Gül Dedem.
Ay maşallah yiğitlerime. Evet yiğitlerim, Mesnevi'ye devam ediyoruz. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Biadedi zerratil kainat ve mürekkebatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İhtiva ettiği aza, havas ve letaifin her birisi için müstakil lezzetler, elemler olduğu gibi aralarında görülen sürati teavün ve imdattan anlaşıldığı üzere her birisi arkadaşlarının lezzet, elem ve teessüratından da hisse alıyorlar. Bu hılkat sayesinde insan eğer ubudiyet yoluna giderse bütün lezzet, nimet, kemalat nevilerinin bir kısımlarına mazhar olmaya şayandır ve keza eğer enaniyet yolunu takip ederse çeşit çeşit elem ve azaplara da mahal olmaya müstahaktır.
Azza, havas ve letaifin her birisi için müstakil lezzetler, elemler oluşuyor. Hakkında bilgi verir misiniz Gül Dedem?
Hay hay benim yiğidim. Her organın faaliyeti onun bir çeşit lezzetidir. İşini terk etmesi ise o organın bir nevi azabıdır diyor Bediüzzaman Hazretleri. Yürümeyi terk etmesi ayak için bir azaptır. Tutmayı bırakması da el için yine bir çeşit azaptır. Görme gözün lezzetidir. Efendim işitme kulağın lezzetidir. Tat alma ise dilin özel lezzetidir. Ruhtaki her bir latifenin, her duygunun, her hissin de ayrı birer lezzeti vardır. Anlamanın lezzeti ayrı, inanmanın lezzeti ayrı, hayal etmenin lezzeti ayrı, hıfz etmenin lezzeti ayrı, sevmenin lezzeti ayrı, merhametin lezzeti ayrı, şefkatin lezzeti ayrı ayrı hep lezzetleri vardır. Bunların zıtları ise o latifelerin, o duyguların, o hislerin elemleridir.
Aralarında görülen teavün ve imdatlar her birisi arkadaşlarının lezzet, elem ve teessüratından da hisse alıyorlar cümlesini açar mısınız Gül Dedem?
Ay maşallah benim yiğidime. Bir de yardımlaşmaları var aralarında yiğidim. Nasıl böyleyse anlamanın da bir lezzeti var. Hissetmenin de bir lezzeti var. Sevmenin de bir lezzeti var. Korkmanın da ayrı ayrı lezzetleri vardır.
Bir de birbirlerine yardım ediyorlar. Nasıl? Anlıyor adam seviyor, anlıyor korkuyor, korkuyor tedbir alıyor, öğreniyor, hıfz ediyor, ezberliyor, hep yardımlaşma var. Organlar, duygular arasında da bir yardımlaşma ve birbirinin imdadına koşma var. Mesela diyelim gözümüze bir toz parçası kaçsa, onun yardımına, ilk yardıma kim gidiyor? Elden parmak gidiyor. Hemen orayı temizlemeye çalışıyor. Yani şu el, şu gözü tanır mı? Tanımaz. Ama hemen yardımına gidiyor. Diyelim bir taşı kaldıracaksınız. Bu el tek başına kaldıramıyor. Öteki el ne yapıyor? Haydi yardımlaşalım diyor. O taşı kaldırıyor. Bakın, demek ki organlar arasında da bir yardımlaşma var. Diyelim arkadaşım burnu kaşınıyor. Değil mi? Nasıl ilk yardıma kim gidiyor? Parmak hemen gidiyor. Bak parmak onu demek tanımıyor ama ne yapıyor? Yardımlaşıyorlar. Demek ki ruh var. Ruhumuz onları birbirine yardım ettiriyor. Değil mi? Mesela yemek yiyoruz. Yemekte olsa ki bir kıl girse ağzımıza hemen dil harekete geçiyor. İmdat diyor. Onun ilk imdadına kim kavuşur? Dişler çıkaramazsa el tekrar oradan yardım ediyor. İşte organlar arasında böyle yardımlaşma var yiğitlerim. Yürüyen bir insanın elleri ve ayakları arasında da bir yardımlaşma olduğu gibi beynin muntazam çalışmasından gözün görmesine kadar bu organlar ve duygular arasında yürüme olayına yardım etmekle aynı zamanda birbirlerine de yardım etmiş gibi oluyorlar. İnsanın bir işi sevmesi, ona iştiyak duyması, yapmayı istemesi, irade etmesi, o iş için aklını yorması, gücünü kullanması, geçmiş bilgilerden yardım almak için hafızasını yoklaması, efendim daha çok birçok manevi faaliyetlerle o iş meydana geliyor. Aklın lezzeti başka, anladı mı aklın hoşuna gidiyor. İnsan gözünü kapattı mı canı sıkılıyor gözün, değil mi? Hatta böyle oyun oynarken çocuklara dikkat etmişsinizdir. Bir bakarsınız bir arkadaşı geliyor arkasından gözünü kapıyor. Onu uğraşıyor ki bir an evvel açar çünkü canı sıkıyor gözünün kapanmasına. Efendim ayağın lezzeti başka, yürüdü mü rahat ediyor. Oturdun mu tembelleşiyor. Demek her organın faaliyet ve lezzeti oluyor. Yaptığı işte bir lezzet var onun için. Mesela hayalin lezzeti başka, anlamanın lezzeti başka, sevmenin lezzeti başka, hep başka başka.
Bu hilkat sayesinde insan eğer ubudiyet yoluna giderse cümlesini açar mısın Gül dedem?
Hay hay yiğidim. İman ve ibadet insanı kesret içinde, fena içinde boğulup gitmekten kurtarıp vahdete ve birlik olan tevhide yönlendiriyorlar.
Kainat denilen şu mahlukat ve mevcudatın Allah'ın bir sanatı ve ona işaret eden bir marifet levhası olduğunu iman ve ibadet ile insan idrak ediyor. Şayet iman ve ibadet olmasaydı insan mahlukat ve kesret içinde boğulup giderdi. Kendisine verilen yüksek kabiliyetleri adi ihtiyaçlar içinde kokuşur giderdi. Bir koltuğun derdine düşüp kainata halife olma şansını kaybederdi. İşte iman ve ibadet insanın bu dağınık ve kuşatıcı mahiyetini toplayıp onu zilletli ve acıklı köleliğinden kurtarıp Allah'ın izzetli ve şerefli kulluğuna çıkarıyor. Demek insanın imanı mükemmel olduğu gibi ameli mükemmel olacak, aklı mükemmel olacak, tefekkürü mükemmel olacak, sevgisi, korkusu, merhameti bunların tümünden mükemmel insan çıkıyor. İnsanda ubudiyet kemala erdi mi bütün hislerden lezzet alıyor, bütün latifelerden kalp hissi alıyor, Allah'ın mükemmel bir kulu oluyor.
Eğer enaniyet yolunu takip ederse çeşit çeşit elem ve azaplara mahal olmaya müstahaktır cümlesini açar mısın Gül dedem?
Hay hay yiğidim benim. O zaman hepsinden elemler alır. İnsandaki hissiyatların kısımları farklı farklıdır. Bir kısmı nebati, bir kısmı hayvani, bir kısmı insanidir. Bir kısmı nurani ve ulvidir. İnsani ve nurani olan kısmı İslamiyet terbiyesiyle inkişaf edip gelişir. Şayet İslam terbiyesiyle terbiye olunmazlar ise zayıf ve köksüz kalıp nebati ve hayvani duyguların dalgasında belli belirsiz savrulup giderler. Nebati ve hayvani hissiyatların genel özelliği akıbeti düşünmezler. Lezzet ve zevklere tapar derecesinde müpteladırlar. Bu gibi nebati ve hayvani hissiyatlar insanın akıl ve kalp gibi yüksek ve ulvi hissiyatlarını susturup insanlık vazifelerinden geri bırakırlar. Kulluk vazifelerinden taviz verdirirler. Nefis ve kör hissiyat bir dirhem hazır lezzeti gelecekteki tonlarca lezzete tercih eder. Evet, nefis, heva ve vehim sadece hazır anını düşünür. Geleceği ve sonunu göremez ve düşünemez. Bir cihetle hayvan gibidir. Nasıl hayvanda akıl ve basiret olmadığı için geleceği göremez, her şeyi bulunduğu andır. Aynı şekilde insandaki nefis, heva ve vehim gibi cihazlar da Geleceği ve neticeyi düşünmez, her şeyi bulunduğu an bilir, sefahatten gelen menhus lezzetle hislerine mağlup olup aklını uyutur, his ve hevesin hakimiyeti aklın mizanlarını dinlemez, his ve heveslerine mağlup olup yaşar durur. His ve heveslerine mağlup olarak yaşar durur. Gelecek derste tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun Rabbimin güzel kulları. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.